I walk around like that nigga. Finger on the trigger, from the corner, so smoke I just did chopper, hit it never. I came with the 30, I'm leaving with a body. If he try me doing sloppy, shooting out the big body. I walk around like that.
Herkese merhaba. Atmosferin giderek canlandığı muhteşem bir akşamda aramıza hoş geldiniz.
Hello, everybody, and welcome to today's match. Turkey against Croatia.
Gökyüzü berrak, tribünler coşkulu, stadyum heyecanla dolup taşıyor.
Everyone, please welcome the two sides.
Etkileyici, heybetli, görkemli tribünler bu özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış. İlk milli marş, Hırvatistan Milli Marşı. Şimdi sırada Türkiye Milli Marşı var.
And now, lining up for Turkey, number 6,
İki büyük takımın mücadelesini izleyeceğiz.
Açıkçası pek de dostluk maçı havası yok.
Kukçu.
Bizi ne kadar kaliteli bir karşılaşmanın beklediğini biliyoruz.
Number 10, Çalhanoğlu.
Tribünlerin taleplerinde utangaç olmamasını, oyuncuların da tribünlere kulak vermesini umuyorum.
Number 8, Güler. Number 7, Aktürkoğlu.
Müsabaka başladı. Türkiye Hırvatistan'a karşı. Umut vadeden bir pozisyon. Şutu gönderdi. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Hakan Çalhanoğlu kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Türkiye ilk köşe vuruşunu kullanacak. Ve top uzaklarda. Hırvatistan için güzel bir karşı atak şansı. Budimir. Arda Güler. Yakınında rakip yok. Tam da istediği yerde. Bitirebilecek mi? Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Çok güzel, ustaca bir bitiriş.
Aradığını buldu.
The goal scorer for Turkey after 6 minutes is number 8, Güler.
Topa vururken etrafını göz ardı etmedi. Neyin nerede olduğunu çok iyi gördü.
Ve işte maçın ilk önemli anı. Beklediğimizden erken geldiğini söylemek mümkün.
Pek hayra alamet denemez. Haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında odak kaybetmek olmaz. Ama böyle erkenden geriye düşmek morallerini bozabilir.
Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Güzel oynadı.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Rakibini hızlıca geçti. Perisic. Tempo yükseltebilirler. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Kenan Yıldız.
Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor 1-0. Budimir. Kerem Aktürkoğlu. Kenan Yıldız. Şut geldi. Büyük farkla dışarıda.
Evet, hücum odaklı takımlar böyle risklerle karşılaşabiliyor. Herkes ileri çıktığında doğal olarak boşluklar oluşuyor.
Modric. Sosa. Kramaric. Sola doğru bir top. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Ve korner. Müthiş bir kafa. Muhteşem bir kurtarış.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı. Ani bir kontratak şansı. Araya girdi. Güzel hamle. Baturina. Juranovic. Juranovic birçok modern mevkidaşı gibi savunma hattının ilerisinde de iyi bir iş çıkarıyor. Arda Güler. Kenan Yıldız. Modric topu uzaklaştırmayı deniyor. Kullanacakları ikinci korner bu. Kısa oynamayı seçtiler. Eren Elmalı. İlginç bir top geldi. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Kovacic. Baturina. Kramaric ayak koydu. Arda Güler. Harika bir pas. Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Suçunu biliyor. Sarı kart.
Yani bana sorarsan tek diğer seçeneği öylece durup rakibe izin vermekti. Bunu seçmesi mümkün mü?
Güzel bir fırsat. Farkı açmak için önemli bir şans. Geri yolladı. Şut çekiyor. Top ağlarda. İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar.
Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
The goal scorer for Turkey after 30 minutes is number 10, Hakan Çalhanoğlu.
Evet, fark 2 oldu.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da...
Kenan Yıldız tek başına başarabilir mi? Durdurak bilmiyorlar. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
The goal scorer for Turkey after 32 minutes is number 11, Yıldız.
Dürüst olacağım, ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Kerem Aktürkoğlu, Umut var kaleye. Perisic. Enfes oynadı. Kerem Aktürkoğlu. Topu geri almak için acele etmeli. Bir kez daha. Neredeyse 4 oluyordu. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Kafayla deniyor. Güzel deneme ama yeterli olmadı. Güzel uzaklaştırdı. Ve top takıma geri dönüyor. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor. Perisic. İyi oynadı. İlerliyor. Orta geldi. Yumruğuyla uzaklaştırıyor.
Karşı atak başladı. İyi okudu. Etkili bir hamle. Perisic. Şimdi Mateo Kovacic'te. Arda Güler.
There will be 3 minutes added time.
Ayağını uzatıyor. Yani bu da bir seçenek. Arda Güler golünü attı. Devamını arıyor. Kerem Aktürkoğlu. Savunmadan hücuma hızlı bir pas gönderdi. Ve ilk devre tamamlandı. Tamamen tek taraflı bir karşılaşma. Şimdiye kadar tarafların yalnızca birini izleyebildik. Sahada ne isterlerse yapıyorlar.
Hello, attendees. This is a lost children's announcement.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor.
Would the father of a boy in a blue hat kindly make his way to the information center?
Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Türkiye ilk yarıda rahat. 3-0 öndeler.
Everyone, please welcome our players.
İkinci yarıya santra ile başlıyoruz. Atakan Karazor. Kerem Aktürkoğlu fırsat peşinde. Baturina. Şimdi Mateo Kovacic'te. Juranovic. İşte karşı hücum fırsatı. Kerem Aktürkoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Ve şut! Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Müthiş fırsat! Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Kramaric. Top onu bulursa bir şans doğabilir. Ve top dışarıda. Out. Modric. Baturina. Atakan Karazor. Sol kanatta tam gaz ilerliyor. Gerçekten etkili bir baskı.
Evet, sorunun ne olduğunu fark etmiş olmalılar. Artık onu markaja aldılar.
Olmadı. Topu kaptırıyor. Kerem Aktürkoğlu. Kenan Yıldız.
Kerem Aktürkoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Tekrar deneme şansı doğdu ve geri dönmeyi tercih ediyor.
The attendance for this match was 81,007.
Karşı atak gelir mi? Neredeyse bir saatlik oyun süresi tamamlandı. Perisic. Şimdi Mateo Kovacic'te. Türkiye için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
Gönderdi, bakalım kim alacak? Kerem Aktürkoğlu pası kovalıyor. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Gerçekten oldukça hızlı bir oyuncu. Arkadan yapacağı bindirmelerle oyuna hareket katacaktır.
Substitution in progress.
Kovacic. Sosa. Taç atışı gelecek. Hakan Çalhanoğlu. Eren Elmalı. Tehlikeli bir pas. Şut deniyor. Sık sık görülmeyecek bir durum değil mi?
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Şutalo. Juranovic. Taç. Ve topu kaptırdı. Kurtulmayı başardı. Topla buluşan Hakan Çalhanoğlu. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Modric. Budimir. Şimdi Luka Modric'te top. Maçın son 15 dakikasına girmek üzereyiz. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Abdülkerim Bardakçı topu geri almayı başarıyor. Atakan Karazor. Kenan Yıldız. Aradan gönderiyor. Tehlike şimdilik geçti.
İyi bir kontratak fırsatı.
Budimir. Sol kanada oynadı. Kerem Aktürkoğlu. Şimdi Hakan Çalhanoğlu. Şahane bir müdahale. Şutalo. Kovacic. Merih Demiral ileri doğru koşuyor. Arkaya aşırttı. Kerem Aktürkoğlu güzel bir fırsata sahip. Oyuncu son direktifleri alıyor. Değişiklik birazdan gerçekleşecek. Evet, hakem değişiklik işaretini gösterdi.
Substitutions taking place.
Şimdi oyuna giriyor. Kenan Yıldız vuruyor. Etkileyici bir gol. Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz. Muhteşemdi. Ustaca bir dokunuşun ardından topu ağlara yolladı.
The goal scorer for Turkey after 83 minutes is number 11, Yıldız.
Hızlı düşünüp hızlı oynadı. Zeka dolu bir gol.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir. Kalite farkı net bir şekilde ortada. Eren Elmalı. Kerem Aktürkoğlu.
Akıllarında kontratak var.
Eren Elmalı. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Modric iyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Merih Demiral. Zeki Çelik güzel yakalıyor. Hakan Çalhanoğlu topu aldı. Kaleyi deniyor.
Son noktayı koymak için değerli bir fırsat.
There will be 3 minutes added time.
Topu uzaklaştırdı. Sosa. Ve müdahale etmeyi başardı. Juranovic. Vlašić. Riskli bir pas. Pas isabetsiz.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik. Bomba gibi bir performanstı. Kenan Yıldız maçın adamı ödülünü alıyor. Bu kimse için sürpriz olmadı tabii. Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Taktiksel açıdan bakarsak çok yerinde bir taktik benimsediler. Bu derece ileride mücadele etmeleri karşı takımın pozisyon geliştirmekte zorlanmasına sebep oldu.
And now, please turn towards the screen for a special presentation featuring our guest performers today.
Geride durup rakibin gelmesini beklemek, onların taktiklerini istediği gibi kullanmasına izin verebiliyor. Bugün yaptıkları çok disiplin gerektiren bir işti. Üstesinden gelmeyi de gayet güzel başardılar.
Yorumcu arkadaşıma ve size teşekkür etme vakti geldi. Herkese iyi akşamlar.
Benim için bir zevkti.